Amerika Madison'dan yeni bir video daha hoş geldiniz dostlar. Eskiden de çektiğimiz ve bugün de çekeceğimiz olan Carmax videosu için buraya geldik ve elimizde iki tane çok önemli araç var. Birisi Mercedes, diğeri ise Amerika'nın kendi markası olan Corvette'i deneyeceğiz. Ben Mercedes deneyeceğim. Kameranın arkasında Yusuf var. Yusuf da Corvette'i deneyecek. İki aracın da sadece iki kişilik oturma kısmı var ve arabaların sanırım hepsinin de üstü açılıyor. Eğer açılıyorsa gösteririz onları da. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bu seriyi çok beğendiğiniz için tekrardan çekme kararı aldık. Yusuf arabaları tanıtacak. Ben birazcık kamera arkasında olacağım. Hadi hep birlikte içeri doğru geçelim.
Arkadaşlar videonun kalitesi kötü çıkabilir. Mikrofon kötü olabilir. Biraz spontane gelişti olaylar. Video aksaklığından dolayı affola, özür dileriz. Açı da biraz kötü olabilir. Sefa ile biraz onu tartıştık. Sesin iyi olmadığını farkındayız ama bu anı ölümsüzleştirmek için videoya yayılıyoruz. Mercedes SLC 300 denedik. Araba çok güzel.
10 numara bir şey.
Aynen.
Bak 10 numara bir şey. Şu etrafı göstersene, şu ön kısmı.
Böyle gösterelim.
Kesinlikle değer ya 30 bin dolara.
Evet, 30 bin dolara yani Türkiye'de Ege'ye falan bu fiyat alınabiliyor. Değer, çok iyi araba. Garaj arabası. İkinci araba olarak kullanırsın bunu. Günlük kullanamaz. Spora falan gitmedi ama.
Okan Serbest'te de böyle bir şey vardı ya zaten Mercedes. O da ne yapıyor? Ne yaptı?
Yok, o Boxster'dı. Mercedes biraz daha süper spordu. Boxster böyleydi. Güzel bir araba. Tam hobi arabası. İşte bu arabalara binebiliyoruz burada. Direkt ehliyetimize. Türkiye'de biz binemeyiz büyük ihtimalle bu yaşlarda filan. Kiralamazlar da bize. Ya burada da kiralarlar da burada da kiralaması biraz şey oluyor yani. Gerçeği söyleyelim.
Bazı arabalarda evet.
Fee ücreti yüksek oluyor. Kötü yorumlar gelebilir. Burada da biliyor musunuz? Bunlar 50 dolar diyor ama size 150. Evet doğru. Ama kiralayabilir. Türkiye'de boş senete imza atıyorduk. Hani ben bir ara yapmıştım. Bir araba <laughs> denemede. Araba çok hoş ama bir eleştiri bulunacağım. Şeyi sevmedim yani.
Öyle mi?
Konsolu biraz sevmedim.
Konsolu sevmedim.
Yani o çok düğme var. Bir de ekranı böyle analog ama 2017 olduğu için.
Ya benim konuşasım gelmiyor aslında. Çünkü arabayın o kadar tadını çıkarmaya çalışıyorum. Yusuf söyledi kanka dedi. Video için geldik biz buraya dedi.
Evet. Evet ben söyledim çünkü bitiyor.
Unutma dedi. Ben de dedim kanka dedim şu arabanın tadını çıkartalım dedim. O kadar güzel ki araba, yemin ediyorum Amerika'ya gelirseniz Carmax'lerin hepsine gidin. Porsche deneyin, Mercedes, bütün hızınızı atın lan. Bütün hepsine izin veriyorlar zaten.
Bu arada yani
Bas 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 bas. Hepsine izin veriyorlar. Porsche'yi bile
benle bu arada burada dalga geçiyordu. Benim üstü açık araba fantezimde. Bazıları üstü açık araba alacaktı falan. Şu anda kendisi hasta oldu. Bu zehri alan bitemiyor. Ya, motor gibi bir şey bu yani.
Aynen öyle.
Bu arada BMW'yi ihanet etmedim. Mercedes'i kullanmadım. Diğer videoda da Mercedes'i kullanmamıştım. Ben BMW'ciyim arkadaşlar.
BMW ama şimdi ihanet edip Corvette'i kullanacak. Ama hepsi farklı segment.
Corvette ama bu yani BMW'nin rakibi değil.
Hepsi farklı segment.
BMW Mercedes rakip.
Hepsi çok farklı.
Sen Mercedes diyor ya 30 yıldır yoktunuz piyasalarda renk filan. Yani orada bir Mercedes bir yine çakallığını yapmış. 30 yıl biz sizden daha önceyiz bu piyasayı Siz yeni geldiniz der gibi ama.
İyi BMW gönderme oldu. Şöyle havaya kaldırıp arkayı göstersene şöyle bir bak.
Evet. Abi arkada çok iyi.
Önü göster.
Böyle şey.
Konsol. Ön. Çok ayrı bir olay ya. İşte iki kişilik oturacak bir araba almanız gerekiyor ki yanınızdaki kişiyi doğru seçmeniz için.
Ya yanda sef olmayacaktı bir sarışın.
Benim yanımda <laughs> aslında Yusuf olmayacak <laughs> ama neyse.
Ya bırak ya. Sarışın.
Araları karıştırmayın şimdi. Biz şimdi kapatalım, içeride görüşürüz. Arkadaşlar şöyle ayrıntısını gösteriyorum. 2017 SLC 300 31 binde, üstü açık hali bu şekilde arabanın. Şu anda biz CarMax'in dış tarafındayız arkadaşlar. Birkaç dışarıyı gösterelim ama amacımız zaten bugünkü iki tane arabayı göstermek ve tanıtmak. Ve Yusuf da şimdi bir tane BMW tutkunu olduğu için şöyle üstü açık bir...
Yüzüm güldüğüne alışın. Abi. Aynı fiyat ya ortalama. Ben onu almazdım, bunu alırdım bak. 35 bin lira. Aynı fiyat. Sen bunu kullansan içine baksana kanka. Açılıyor mu?
Bu ne kadarmış? 35 bin dolar 2019.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Mavi Mercedes mi? Abi bu ya BMW.
Bence mavi Mercedes abi.
Çünkü abi konsol, elektronik her şey. Dashboard. Kilometre kaç bin? 36 aynı kilometre. O da 30.
Ben onu kullandığım için kesinlikle onu tercih ediyorum ben.
Tamam abi bu ya. Abi farları bile daha iyi ya. Sen bunu kullan, bunu ağlarsın ki ben kullansam.
Kazı.
Abi baksana head-up display var ya. Onda hiçbir şey yoktur.
Onun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Bu arada çok abi ben bunu istiyorum ya. Yeni hedef bu. Bunu kullanmayacağım, alacağım direkt.
<laughs> İnşallah diyelim. Gel bir normal araçlara da bakalım da insanlar sadece pahalı araçları çekiyorsunuz demesin.
Seni aldatmadım.
Mercedes'i kullanmadı bu arada Yusuf.
İstemedim yani. Ama bu olsaydı ağlardım yani. Abi bundan daha iyi araba yok ki burada.
Zaten şöyle bir sorunumuz da var. Yani gaza da basamıyoruz. Ben bugün daha 2 tane ceza ve 2 tane uyarı yediğim için maalesef ki fazla da basmak istemedim Mercedes'te. Ama bu şu an yaşanmadı. Sabah yaşandı bu olay kendi arabamla. Bu yüzden de sadece otobanda 200'e kadar bastım. Sonra polisi gördüm ve durdum. Neyse BMW gördük şimdi. <laughs> Yusuf cennet.
Arkadaşlar kanatlarımın altında bebekler var. Yeni BMW'leri çok beğeniyorum. Mükemmel. Ama kapısı açık mı? Açık değil ya. Ya ben bu menajerim var ya. Buradan dit. Piyanist bana bırak. Ya ekonomi bu kadar mı etki? İlk gelinen bize bütün arabalar açıktı ya.
Evet bak adam Mercedes çekiyor şu anda.
Abi
Bakın bizim denediğimiz araç şu Mercedes'ti.
33 bin. Ya abi siyah BMW ile bu mu ya?
Şu an park ediyor.
Abi tipe baksana ya.
Şu an adam onu park etti ve birazdan da Corvette'i hemen şu taraftaydı, onu getirecek. Biraz önce bir uyarı aldık. Tam Mercedes'i gösteriyordum ya, adam videoyu kapat dedi. Laf söylemek istemiyorum ama adam dedi ki bizim kurallarımıza göre video çekmek yasak burada dedi. Açıklama yapacaktım, diyecektim ben burada 3. video çekişim bu. Burada zaten birçok kez video çektim. Ve buradaki manager değil ama başka bir çalışan Travis vardı. Travis bize çok yardımcı olmuştu. Video çektirmişti. Kamerayı şu anda aşağıda tutmamın tek sebebi adam laf yapmasın diye. Adam uzaklaştı zaten. Tekrardan açış göstereceğim etrafı da. Açıklama yapacaktım, adama baktım gerek duyulacak bir insan gibi değildi. Adam saçma sapan davrandı bize, sert konuştu.
Aramız kaçmasın değil mi? Arkadaşlar araba mükemmel. Burada zaten diğer araba çekti. Aynı fiyat. Daha önce çektik. Çekilmeye gerek yok.
Evet.
Nissan, Toyota.
Özel araba çekimlerine geliyoruz. İstek arabanız varsa lütfen aşağı yazın. Mustang'ler var büyük ihtimalle, biliyorum sizlere.
Biz bunları çekmemizin sebebi baktık. Uygulamaya girdik. Pat Mercedes, üstü açık Mercedes'le Corvette.
Ama Mustang'in atasını çekiyoruz. Corvette de yani. Daha ne olsun yani. Mustang istemeyin.
Corvette gelmiş.
Corvette var zaten yani.
Aynen. Corvette çekiyoruz.
Bugün daha M3 çektik zaten. BMW'nin atasını çektik. BMW.
Mercedes'in atasını daha çekemedik ama Mercedes'in güzellerini çekiyoruz.
Ata dediğim de yani şey olarak yani M versiyonlarının en iyisileri var.
Evet. Bizim Mercedes şurada zaten.
Bu araba da çok efsane bir şey. Bunu göster abi. Ya ben Türkiye'nin fiyatlarıyla kıyaslıyorum da.
Aha, adam bize bakıyormuş. Bakma sen o tarafa. Biraz önce adam bizi izlediğini gördüm. Zaten bizim süreceğimiz arabayı da çıkartan adam o. Bizi uyaran da o.
Ya boş insanlar geçelim, gel bunu çek. Adı kaçırırlar da neyse. Bu arabayı çok seviyorum ama hiç kullanmadım. Biraz şey geliyor böyle keko arabası gibi geliyor. Şahin böyle Doğan gibi geliyor bana. Güzel araba evet, şekli güzel ama böyle cam tavan olmaması, böyle araba böyle pencere 43 bin lira.
Ne kadar bu? Kaç model?
Kalite olmadığı için beğenmiyorum yani. Koltuklar şey.
2023 model Challenger.
2023 Challenger 8 silindir 6.4.
Challenger.
Ege Fitness 5.7 ya.
Ege Fitness.
Ege Fitness'ınkinden yüksek bu araba. O manuel, bu otomatik şanzıman, güzel bir araba.
Bu arabayla ilgili diyeceğim şey var mı? Çünkü araba çıktı, bizim çıkmamız gerekiyor.
Kısa ve öz, Türkiye batmış, gelin.
Gelin.
Kapat.
<laughs> Hadi.
Baba caddede böyleydi. Arkadaşlar ne zorluklardan çektik. Videoya hemen bir like.
Bugün herkes nedense bir reddediyor bizi. Hocam sallattırmadan gidelim lütfen.
Abi.
<laughs> Bu araba bir de otomatik değil. Bildiğin şuradan görebilirsiniz.
Manuel baba arabası.
6 vites. Pardon 7 vitesmiş lan araba. Ya oğlum çok vites at vites.
Özlemişim lan. Ben manuel sürüyorum kardeşim. Arkadaşlar özlemişim ya. Amerika'da ilk defa kullanıyorum manuel ve Corvette.
Biz bugün polislik olmazsak başka hiçbir gün olmayız abi.
Hayır basmayacağım ki.
1 minute later.
Baba caddede böyleydi.
Yavaş yavaş yavaş. Görüşleri alalım.
Arkadaşlar egzoz süper. Araba kaç motor orada yazıyor bak. 6000 ya da 6.4.
6. Yok lan 6000 mildeymiş pardon.
Araba çok değerli bir araç bu arada ya.
Arabanın mili 6000, biz mil koyuyoruz. Ve araba gaza basınca geriye atıyor. Çok fena ya. Bir de düz vites araba.
Ya bir de video Mercedes. Abi erkek adam. Ya ben deliriyorum ya. Sese bak şimdi bak. Keseceğiz onu.
Evet arkadaşlar, mutluluğun formülü.
Gaza basmak. Sonsuz gazlamak.
Arkadaşlar araba mükemmel. Söyleyeyim mi? Yemin ediyorum M3'ten daha zevkli.
Kanka iki kişi oturuyor çünkü arabaya. Ve yerde araba.
Bunun manueli çok farklı. İlk defa böyle güçlü bir manuel kullandım.
Selo gelmediğine bin pişman.
<laughs> Sene bu videoyu izliyorsan yorum ve like at. <laughs> Abi ben bir şey söyleyeyim mi?
Selo'ya dedik gel dedik.
Mutluluk bu arabaymış. Ben var ya bugün yaşadığım olumsuzlukların hepsini unuttum.
Bagajı da bu şekilde arkadaşlar. Yusuf sonunda indi arabadan.
Gelirim.
Bir saattir arabayı elliyor, kokluyor. İnemedi bir türlü. Son kez arabanın içini de göstereyim şöyle. Mercedes'ten kötü içi, iç dizaynı. Kesinlikle konsol falan kötü ama arabanın gidişi, o sesler.
Kanka. Mercedes'ten iyi bu arada araba.
Kalite olarak değil, içi.
2017 ikisi de kalite olarak neyi kötü, bir tek beyaz deri koltuk var yani.
İç. Kanka o hissiyat var ya, bence kesinlikle bu Amerikan malları zaten bence adi. Bu da adiydi.
Bilmiyorum ben Mercedes'i tamam normalde kaliteli doğru ama çok da adi değil ya.
Benim fakir Prius şu kenarda duruyor abi. <laughs> Şu Corvette'in yanında benim fakir Prius'un duruşu. Şu hani bir köpek üzülerek ekmek yiyor böyle kuru ekmeği. Onun fotoğrafını koyalım buraya. <laughs> Onun gibi oldu lan benim Prius'la bunun ikisi yan yana. Alacağız ya. Geriye sayalım bir 3-5 yıl. 5700 kilo mile'da bu araba arkadaşlar. Biz zaten 20-30 mile yaptık.
Düşün ya abi ben bir ayda yapıyorum bu.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Bir ay değil lan 3 hafta bazen.
Harbiden. Biz bunu teslim edelim. İçeri girelim son kez birkaç daha bakalım gösterecek bir şey var mı? Son kapanış konuşmasını yapalım.
İyi.
Ondan sonra da kaçalım. Arkadaşlar bir hikayenin daha sonuna geliyoruz. Maalesef Carmax'te devamını çekemedik. Çünkü sağ olsun ki bize o Corvette'i getiren adam çok laf yaptı. Biraz sıkıntı oldu. Oraları atlıyorum. Biz eğlencemize bakalım.
Bayağı eğlendim.
Umarım izlediğiniz kısımları çok çok eğlenceli bir şekilde geçirmişsinizdir. Çünkü biz bunu yaşarken ve videoyu çekerken o kadar eğlendik ki hatta Yusuf manuel Corvette kullandı adam.
Abi ilk defa manuel kullandım, özlemişim yani.
Manuel Corvette kullandı bir de.
Yani pati çeke çeke gittim. Videoda olmayan kısımlar var yani.
<laughs> Allah'tan başımıza da bir şey gelmedi yani. Polislik bir durum da olmadı. Ya video aslında çok uzun olmadı. Diğer arabaları gösteremedik. Daha çok Mercedes'i ve Corvette'i göstermiş olduk.
Ama adam arabalarını gösterdi.
Aynen.
Biri madam, biri adam. <laughs> Mercedes öyleydi.
Neden peki sadece bu iki arabayı gösterdik? Çünkü Madison'a bu tarz arabalar arada geliyor. Geçenlerde bir Porsche vardı, onu çekecektik ama çekemedik.
Evet.
Ve gelmişken de biz bu ikisini de deneyelim dedik. Ben Mercedes'i bayağı beğendim. Corvette mi Mercedes mi derseniz fiyat performans açısından tekrar ben Mercedes tercih ederim.
Ben de Corvette.
Çünkü Mercedes 30 bin dolarken Corvette 53 bin dolar, 4 bin dolardı.
Ama Mercedes'e kimse yolda bakmadı. Corvette herkes baktı.
Ama Corvette'de ses vardı.
Çünkü
Vun vun diye duydunuz zaten siz de.
mükemmeldi. Ama gelelim bizim şeylanıza.
Baksana ya, gel yine geldik. Benim evdeyiz bu arada. Bu benim son arabam.
Bununla kazanırsın. <laughs> Onlar metres, bunlar ev hanımı.
<laughs> Bu benim yeni araba, bu Yusuf'un araba, bu benim eski araba.
<laughs>
Eski arabam hala duruyor ve satılık. <laughs> İlgilenenler ulaşabilir diyorum.
Evet, sorun.
Daha bugün yaptırdım bu arada arabayı ve hiçbir sorunu yok şu anda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha bu tarzda daha çok video gelmesini istiyorsanız zaten beğenip yorum atmanızı, görüşlerinizi belli etmeyi,
Etkileşim çok önemli arkadaşlar. Biz motive oluyoruz. Para kazanmıyoruz.
Instagram'dan takip etmeyi, artı olarak benim WhatsApp grubum var. Açıklamadan o gruba da katılabilirsiniz. Hem Türkiye'dekiler için hem Amerika'dakiler için iki tane WhatsApp grubum var. Oradan da ulaşabilirsiniz bana. Birçok insan ulaştı. Hatta o insanlarla iş yapıyoruz beraber. Şu anda yeni işler de var. Herkes bana soruyor, YouTube'umu bıraktın, işlere mi yoğunlaştın? Ben şu anda işlere çok yoğunlaştım. Bu yüzden YouTube'a fazla vakit ayıramıyorum. YouTube'u da izlenmek için değil, hayatımı göstermek için yapıyorum zaten.
Anne hobi.
İzlenmek için olsa kısa videolar çekerim. Belki ileride izlenmek için de yapabilirim. Şu anlık ama böyle bir durum yok. Hayatımı gösteriyorum ve işler şu anda o kadar yoğunlaştı ki YouTube'a dahi video çekmeye vakit bulamıyorum diyeyim. Zaten işlerle de ilgili videolar çekiyoruz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Senin de son kez arabalar hakkında yorumunu biraz daha yakınlaşırsan ses daha iyi gelir.
Bugün güzel bir gündü. Ben de uzun zamandır Corvette'de çok istiyordum. Manuel ve şey olması, üstü açık olması güzeldi. Videodaki Carmax çalışanı biraz olduğu için video biraz şey oldu arkadaşlar.
Hatta sözü böleyim.
Evet.
Bizim ilk Madison'daki video çektiğimiz insan o kadar iyiydi ki Travis'e buradan selam olsun, izlemiyordur ama o video zaten 50.000 izlendi. Neredeyse kartlara da bırakalım artık, neredeyse kartlardan izleyebilirsiniz. Travis çok iyi bir insandı. Birebir de video çekti. İçeride de dışarıda da bize fazladan da vakit verdi arabalarla takılabilmemiz için. Şu anki görüştüğümüz insan hiç iyi davranmadı.
Burada ne oluyor kanka? Yani Amerika'da bu devlet işlerinde de böyle. Bazı şeylerde insan inisiyatifi çok önemli. Poliste de öyle, Carmax çalışanında böyle bir yere kan vermeye gidiyorsunuz. O adam olayı kabul ediyor, diğeri hayatta kabul etmem diyor. Yani biraz bazı insanlar kötü niyetli olabiliyor, ırkçı olabiliyor. Yani senin yabancı olduğunu anlıyor. Diyor ki yardım etmek istemiyor yani. Çünkü kıskanıyor filan yani. Değişik insanlar var. O yüzden takmamayı ve <laughs> yolumuza yani o adamı takıp moralimizi bozmaya gerek yok.
Hatta ona bakarsak yarım saat biz Yusuf fotoğrafla gösteriyor insurance'ını, yani sigortasını olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet. Yok illaki ID kart.
Normalde polis bile buna okey derken adamlar yok uygulamadan göster, uygulamadan göster dedi ve Yusuf da eskiden telefonunu kaybettiği için uygulamaya girmemiz bizim yarım saatimizi aldı. Aradık, şirketi aradık falan.
Ben inat ettim diye yani. Yok, inat ettim, o arabayı kullanacağım dedim.
Evet, o yüzden zaten uğraştık ve hallettik. İkisini de göstermiş olduk.
Ama burada haklarınızı bilirsiniz, böyle de baka baka ben onlara gazlarım, gazı basarım böyle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Piyanist sana bırakıyorum.
İşin özeti, içeriği fazla çekmedik. Bu arabaları göstermek istedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz tekrar diyorum, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, takip etmeyi, Instagram'dan bana ulaşmayı, WhatsApp grubumuza katılmayı, tüm etkileşimleri yapmayı unutmayın. Spesifik soruları yorumlara bekliyorum. Keyifli izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Madison'dan selamlar.
Piyanist sana bırak.
Piyanist sana bırakıyorum.
<laughs> Piyanist sana bırak.